Selamlar, ben fid3nza. Öncelikle tüm izleyenlerin ve beni takip eden herkesin
Alayınızı.
Ramazan bayramını kutluyorum. İki gün önce biliyorsunuz iki adet bin iki yüz V P çekilişimiz vardı ve kazananları bayram sabahı on birde açıklayacağımı söylemiştim. Çekilişi çektim ve kazanan iki arkadaşımız sırasıyla Maxi ve Faruk Korkmaz doksan üç seksen altı oldu. İki adet yedeğimiz mevcut. Bunlar da sırasıyla Reis Imori kırk sekiz yetmiş iki ve Doruk. Bu kazanan arkadaşların hakkını kaybedeceği veya ulaşamadığımız durumda yedek arkadaşların alacağını belirteyim. Bu kazanan arkadaşlarımın gece pazarı öncesi hayırlı olsun deyip yeni duyurumu yapıyorum. Eğer ki bu videoya artı elli beğeni gelirse tekrar bin iki yüz V P çekilişi yapacağım. Bunu da şimdiden duyurayım. Umarım V P'ler ihtiyacı olanlara gidiyordur. Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Sizlere hesap nokta com nokta tr'yi tanıtmak istiyorum. Valorant V P'lerinizi hızlıca, güvenilir ve kolayca hesap nokta com nokta tr'den satın alabilirsiniz. Fiyatlar diğer sitelere göre gerçekten ucuz. Fiyatlar da güncel olarak ekrandaki gibi. Ben de ihtiyaçlarımı buradan temin ediyorum. Canlı destek ile sorunlarınıza ve sorularınıza anında yanıt alabilir. Dilerseniz de mail yoluyla bilgi alabilirsiniz. Siz de hesap nokta com nokta tr'den V P satın almak için açıklamaya bıraktığım linkten üye olup kolayca alışveriş yapabilirsiniz. Geldik içeriğimize. Arkadaşlar bugün Valorant'taki en iyi beş bıçak kostümünü sıralayacağız. Bu liste benim en iyi beşim. Mutlaka farklı düşünenler vardır. Sizin en iyi beşliniz nedir merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Listede Champions skinlerinin yer almadığını hatırlatayım. beşinci sıra R G X on bir Z bıçak. Yani namı diğer katana. Bu bıçak gelmiş geçmiş en iyi katana olabilir. Sonrasında yine katana konseptinde bıçaklar geldi fakat hiçbiri R G X'in yerini dolduramadı. dört. Yağmacı karambit. Karambitlerin babası olabilir. Renk seçenekleri ve alışılagelmiş tarzıyla listenin dördüncü sırasına yazıyorum. üç. Kuronami. Daha önceleri Kuronami tasarımına benzer bir tasarımda bıçak gelmedi. Çift el bıçaklar geldi fakat bu farklı. Zincir detayı ve zinciri sallarken hızlanması vesaire çok güzel olmuş. Listeye üçüncü sıradan giriyor. iki. R G X kelebek. Nasıl yağmacı karambit için karambitlerin babası dedik, aynı şekilde R G X kelebek için de kelebeklerin babası diyebiliriz. Özellikle ışıklandırma detayları ve bu ışıkların aktif bir şekilde renk değiştirmesi muazzam olmuş.
Gelelim listenin birinci sırasına. bir V C T Lock-in Merhamet. Mükemmel ötesi diyebilirim. Sallama şekli, görünüşü, tutuşu muazzam. Özellikle renk seçeneklerinde mor yeşil ikilisi tek kelimeyle harika. Herkesin koleksiyonunda bulunması gereken bir parça.
Break free of history. This train is racing straight ahead.
Videonun sonuna geldik. Sizce liste nasıl olmuş? Sizin top beşiniz nasıl olurdu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Bu videoya artı elli beğeni gelirse tekrar bin iki yüz V P çekilişi yapacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.